Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1221 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1221 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Çeyrek altın 2015 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2037 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Yarım altın 4030 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4075 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Tam altın 8036 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8118 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Cumhuriyet altını 8158 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8282 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Ata altın 8221 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 8327 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. 14 ayar bilezik 819 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 898 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1195 TL'den satışa sunuluyor görülüyor. Ons ise 1978 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.